...bağlıyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. E, i̇yi akşamlar sevgili Okan Bayülgen, akş... Şenay... efem. E, i̇yi akşamlar. E, ben de onu diyorum. İyi akşamlar. <laughs> e, sevgili Şenay e, Düdek e, ve diğer bütün konuklar. E, benim adım e, Fuat. Kardeşimin ismi e, Puat. Niye ee, niye efendim? Niye acaba e, Poat Poat diye isim ki? E, efendim yok e, fakat anlatacağız. Bundan e, Şenay Düdeğin e, babası sorumludur. E, çünkü olaylar şöyle gelişiyor. Şenay Düdeğin babası ebesini e, dövünce Şenay Düdeğin ebesini e, dövünce aynı anda e, o ebe bizi de doğurtmaya çalışıyor. <gülüyor> <gülüyor> Evet, ebe çok çalışıyor o zamanlar. Ee, biz de ikiz gelmek üzereyiz. Önce ben doğuyorum. E, ee, tabii babası ebeyi dövünce benim babam 20. çok... Birinci ebeden mi doğuyorsun ikinci dövünen ebeden? Hangisi E, Sizin Ebedi... ebeniz hangi ebe? Hangi ebe? ebe? Bizim... İkisi de. İ İkisi de. <laughs> İkisi de. Sen i̇ki, ebe mi i̇ki ebe mi çalışıyorlar? Bunlar çalışıyor. iki ebe çalışıyorlar. İyi ebe, kötü ebe. Ha. <laughs> Eberiyorlar sizi. Evet e, yani iyi polis kötü polis gibi birisi e, iterken, i̇terken çıkartmaya çalışıyor. <laughs> bu, Okan Bey. Bunlar böyle çalışıyor. Okan Bey ben de Şenay Hanım gibi ters gelmişim. <laughs> evet. Ondan sonra benim ebem benim çatalı görünce aa bu çocuğun kafası yarık galiba demiş. Benim içeri neyi efendim neyi görünce? Benim çatalı görünce bunun kafası yarık galiba demiş. Beni içeri itmiş falan ben içeride bir dönmüşüm böyle. <laughs> Önce kolumdan tutup çekmişler yani. E, o sırada e, babası ebelere kızıyor. E, benim babam da e, ebelere ne kızıyorsunuz o, diyor. O ebeler sizi böyle doğurmuş. bir <laughs> doktor doğurduğu için ben biraz daha normal doğurdum. E, sizin babanız niye <laughs> ebe dövüyor o zaman? <laughs> manyak, manyak. E, şöyle oluyor. Daha sonra benim babam e, bu Schneider e, Duden'in babasına kızınca Şenay Duden'in babası kızıyor. bir Ebesine... koyuyor babama. <laughs> Benim babamın ağzı yüzü kayıyor, diyor ki o zaman bunun ismi de puat olsun. <laughs> şimdi efendim e, şöyle bir durum var. Bakın biz aynı ebelerden geliyorsak ki e, Şenay Dödey'in öz ebesi, e, bizim de öz Size ebemiz. Benim i̇ki ebem sizi bellemişler, <laughs> ebelemişler yani. Evet. Ama bir doktor doğduğu için beni <laughs> ebeleyememiş. Burada bir, tabi makinanın, makinanın yaptığı bir e, gazetecilik olayı var. Dobra dobra bir olay var. Hayır. Siz niye bu hale geldiniz? Bu Efendim, ebeniz şimdi, yüzünden e, mi? yani bu e, bizde travma yarattı. E, şimdi, şimdi evet e, <laughs> laptop masanız rahat etmiyorsunuz değil mi? Düdek. Şimdi e, bakın e, biz bu ebeyi bulmamız gerekiyor. Bu ebenin Sayın Düdek e, e, biz... robot resmini de çizdirdik. İsmi, ismi. Dur, dur, dur. ne evet. Bakın. Ee, şöyle, ne ebeymiş bu be? E, ebenin ismi, bakın robot resmi. Görüyoruz. Muzaffer Tüysüz. E, muzaffer ama ismi ama e, tüylü biraz bıyıkları var bu kadının. E ee, ismi de Muzaffer. Bu ebe şu an çok büyük kötülükleri gebe. Ee, <laughs> bakın, e bakın bu El Doğuş kesiriyi sizden çıkartmakla yapmış. E ee, geri mi soksun yani? <laughs> Bu ebeyi bulmamız gerek. Bu çok değerli bir ebe. Bu doğuştan ebe. Pazartesi günü sonra orada <laughs> yayılmayacağım. Hiç merak bu, etmeyin. Ama dinleyin. Bu, bu çıkardığın çocuklar başıma bela almıyor. Şunları sokacak bu, mısın? Çıkaracak <laughs> mısın? Tekrar ne yapacaksın? İnanın ya, e, denemek istemezsiniz böyle bir <laughs> eylemi. E, biz de zaten... E, Tekrar ama, yani ama geri dönmek istemeyiz. Çocuklar ebeniz bellenmeden bir an önce gidin. Bakın bence. ben size Bakın. bir şey söyleyeyim. Bu ebe çok değerli. Doğuştan ebe. Küçükken saklambaç oynarken bile ilk o ebelenirmiş. <gülüyor> evet <gülüyor> evet evet. Peki Bakın. acaba bu Hayır. ebenin yani. Özledi. E, Şenay aynı e, babasının Ebe ebesini... kardeşliği bu. Ebe e, kardeşliği. Ebe, ebe kardeşi Ebe ebelenmeden Ebe Şenay Sürü kardeşi. Şimdi <laughs> şuna yani. cevap verin. Şenay hanımın babasının e Ebesi. ebesini dövmesi, ebenin sizin babanızı dövmesi, Şenay. susturması sizde nasıl bir hasar yarattı? Şimdi Okan Bey o ebenin Şenay Düdek hanımefendinin ebesiyle tam olarak ebelenmediği için ebe olarak bir...